Kendi iradesiyle var olmayı sağlayacaktır diyelim arkadaşlar. Şimdi anımı anlatayım arkadaşlar. Gerçek bir anı, uydurma bir anı değil. Yıl etrafı 2008 galiba ya da 2009, yalan söyleyeyim arkadaşlar. Aydın'da bir dershanede çalışıyorum arkadaşlar. İsmi verebilirim. Nasıl battı o dershane. Hatta param kalmıştı. Her yerde anlatıyorum. Paramı ödememişlerdi. Son 2 aylık maaşımı 20 milyar kadar alacağım kalmıştı. Ondan çok fakirleşmişti falan. <laughs> Konak Dershanesi bir dershane var. Aydın'da biliyorsunuz. Aydınlar bilir. Çok iyi bir dershaneydi. Hakikaten de oranın 37 mi 38 mi arkadaşlar çalışan bir dershane. Yani adam kötü niyetli değil ama batırdı yani. Sürdüremedi. Ekonomik olarak batırdı diyelim. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Ben Aydın merkezde ve oralı arkadaşlarım vardır. Nazilli'de derslere girdim o yıllarda. Ve şeye gidiyorduk. Servisimiz vardı. Ömer abi vardı. Kulakları çınlasın onun da. Belki görür, denk gelir falan. Arkadaşlar bizi alırdı götürürdü Nazilli'ye, derse girerdik, merkeze gelirdik etrafa. Bir gün servis gelmedi. Dolmuşa gideceğiz. Gerçekten dolmuşa bindim. O zamanlar gencim tabii. Arkaya oturdum. Gençler gibi kulağıma taktım kulaklarıma, müzik dinliyorum. Tık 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 gidiyorum otobüste falan böyle. <laughs> Ondan sonra ya ben hep arabesk şarkılar dinliyorum. Asıl gerçeği söylüyorum size arkadaşlar. Koymuşum Müslüm Gürses'i. Dalmışım uzaklara böyle. Öyle gidiyorum yani. Tıstak tıstak değilim yani. Neyse. Arkadaşlar otobüs kalktı gidiyor falan. Ben arkadayım. Yanım ortam boş. En arka koltuklardayım. Bir tane adam bindi otobüse. Böyle kirli sakallı. Üst başı da çok temiz değil. Ben çevreye çok bakan bir adamım arkadaşlar. Girdi. Selamun aleyküm dedi. Bütün otobüse aleyküm selam. Allah'ın selamı, sıkıntı yok. Aleyküm selam dedik ama adam selam verdikten şöyle baktı etrafa. Kim alacak kim almayacak. Bakıyor yani. Almazsan korkuyor. Aleyküm selam abi diyorsun yani. Adam öyle yani. O selam alacaksın yani. Aldık selamını, adam arkaya doğru geldi. Boş yer ya. Yanıma oturdu. Yanıma oturdu. Ondan sonra ben müzik döndüm sağa sola doğru. Muavin koşarak geldi adamın yanına. Bak dikkatimi çekmişti zaten adam. Arkadaşlar hemen elini öptü adamın. Hocam dedi nasılsın? Ben müzik kıstım biraz dinliyorum. Dikkatimi çekti çünkü. Hocam nasılsın dedi. Ya seni gördüm çok mutlu oldum. İyiyim evladım sen nasılsın dedi. Hoca cevap veriyor. Ondan sonra dedi ki ya babama muska yapmıştınız. Babam muska yapmıştı. Muskayı kaybetti. İşte işleri şu an çok kötü gidiyor. İşleri iyi gitsin diye arkadaşlar muska yaptırmış adam. Babasına muska yaptırmış. Şimdi çok kötü gidiyor falan diyor. Adam dedi ki ya baban onu kötü kullanmıştır. Uçmuştur dedi. Muska uçmuştur dedi yani. Çıkardı bir tane kırmızı kitap. Artık Yasin-i Şerif nedir? Yani kabuk kırmızı bir kaplı küçük bir cep kitabı arkadaşlar düşünün yani. Kur'an'ın içinde şey yazıyor. Dualar falan yazıyor. Aç şöyle baktı baktı. Babam dedi onu kaybetmiş dedi. Yani uçmuştur'u kaybetmişlere çevirdi. Çünkü bulursa hocalığı gider yani değil mi? İleri çıktı geldi hoca bilemedi olur ya. Onu kaybetmiş dedi ama üzülme dedi. Şanslısın dedi. Yanında dualar var dedi. Çocuğun yüzü güldü. <laughs> Ondan sonra bak hiç abartmıyorum arkadaşlar. Adam elini cebine attı. Çıkardı oradan uzunlamasına kağıda Arap harfleri yazmış. Benim Arapçam yok. Yazmış Arap harfleri bir şeyler. Ondan sonra duaları yazmış. Fotokopi çekmiş adam. Seri üretime geçmiş. Duaları fotokopi çekmiş. Kesmiş arkadaşlar. Yapıştırmış. Çıkardı kağıtları seçti içinden. Çok pratik. Eli alışkın yani. Tak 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 koydu üst üste. Bak katladı. Üçgen haline getirdi. Aynı hareket şu arkadaşlar. Abartmıyorum bak. Buradan geçirdi. Buradan geçirdi. Başının üstünden geçirdi.
<laughs> Yaptı verdi. Aynen böyle. Ben biraz cama doğru yanaştım. Çarpılır marpılırım diye korktum. Ondan sonra çocuğa verdi. Çocuk poşet moşet buldu bir tane oradan. Hatta peçete poşetini boşalttı arkadaşlar. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. İçine sardı, çakmayla yaktı, verdi. Ondan sonra dedi ki adam şey çocuk. Hocam dedi borcumuz kaç para? İstemez istemez sonra çıkardı o günün parasıyla arkadaşlar 20 TL para verdi. Ben belki ders başına atıyorum 10 lira para kazanıyorum. Bir saat ders anlatıp arkadaşlar düşünün. Ben normalde arkadaşlar bakın elhamdülillah Müslümanız. İnanıyoruz. Üniversite okumuşum. Çağdaş bir insanım. Atatürkçüyüm. Dinimi seven bir insanım. Ben müdahale etmedim. Kenara doğru kaçtım. Uğraşmayayım dedim ya. Hani ne konuşacağım dedim yani. Bak iş dünyam bu. Önümde kelce bir adam böyle. Yanında kapalı bir hanımı var. Hani dışarıda görsem kendimi daha modern hissederim. Yani ya ben çağdaşım, daha üstün falan filan yani. Ama adam döndü hocaya dedi ki, bak benim veremediğim cevabı verdi arkadaşlar. Hocam dedi, nasılsın dedi. Ha pardon nasılsın demedi. Hocam dedi, bir şey dedi, ifade hatırlamıyorum arkadaşlar da. Bizim hoca ilk başta bir sevindi. Yeni bir tane de müşteri geldi sandı. Dedi ki adam, sen dedi hangi camide imamsın? Öteki toparladı kendini. Dedi ki ben dedi Nazilli'de bilmem nerede bir isim takmış kendine arkadaşlar. Ramazan Hıdır Hocayım diyor. Bak isme bak. Ramazan Hıdır Hocayım diyor. Ya bırak diyor, dedi ki kavga etti arkadaşlar. Sen kimsin dedi. İnsanların dini duygularını falan sömürüyorsun. Ondan sonra fırça kaydı arkadaşlar. Söyle dedi ya madem imamsın dedi bağıra bağıra. Şafii mezhebine göre namaz kaç rekattır dedi ya. Ben de imamım dedi. Ben de böyle şeylere hiç işte bağır çağır sözlerine yalan söylemiyorum, uydurmayayım. Ben de imamım dedi. İmam olduğu yeri söyledi falan. Sizin gibi insanlar bu ülkeyi batırıyor falan. Bir bağırdı arkadaşlar. Adam inmek zorunda kaldı. Düşünün bak bu da imam, öteki de. Bu imam değil gerçekten hocalık yapıyor kendince arkadaşlar. İşte bakın şeyhler, dervişler memleketi olamaz derken bu tür insanlar ülkemize ve dinimize ne yapıyor? Zarar veriyor. Mesela hakikaten de şu anda FETÖ diye çok rahat konuşabiliyoruz ki FETÖ'nün terör örgütü olduğu ortaya çıktı ya. Daha önce de Fethullah Gülen Hazretleri deniliyordu. Dini duygular ne yapılıyordu? Sömürülebiliyordu. O yüzden bakın bu çok önemli. Burası çok çok önemli. Atatürk inkılaplarını bu yüzden anlamalıyız arkadaşlarım. Ne diyor Atatürk? Türkiye şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. Yani insanların dini duygularını art niyetli olarak sömürenlerden bahsediyoruz tabii arkadaşlar. Gerçekten dedim ya çok iyi din adamları var. Bu konuda çok iyi çalışan hani tasavvufi yönü güçlü olan insanlar da var ama biz neden bahsediyoruz? İnsanların dini duygularını sömürenlerden bahsediyoruz. O zaman burası böyle kalsın.